Bu tehlike arz eden olan hayvanların kesinlikle barınaklarda bile aşılanarak, kısırlaştırarak ve ağızları kapatılarak, bunların hiçbiri yapılmamış.
Evet, Evet,
zaten bu tür hayvanın apartmanda olması, sitede olması.
Ama çok tehlikeli bir hayvanların bu kadar site içinde yaşaması doğru bir şey mi? Bir yönetici olarak, bir de site yöneticisi.
Bir de patron, yani sitenin kendi yöneticisi, gerek Beyhan Hoca olsun, Beyhan şey, Allah razı olsun başkanım.
Bakımdan çıkması için elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah.
İnşallah, tek umudumuz o.
Allah razı olsun başkanım.
Sağlık durumuyla ilgili bilgileri aldık. Hamdolsun şu anda yoğun bakımda ve hızlı bir şekilde iyileşme süreci takip ediliyor. 5 gün çok önemli. 5 günlük takiple inşallah güzel müjdeleyici haberi almış olacağız. Sağlık açısından emin ellerde ve çok ciddi bir şekilde takip ediliyor. Aile de bundan dolayı kalben mutmain ve yapılan çalışmalardan dolayı da kalpleri rahat. Tabii bu mesele, tehlike arz eden hayvan cinsleri var. Bunlar yaklaşık altı cins. Bu cinslerin kesinlikle ama kesinlikle insana yakın yerlerde yaşamaması, yaşatılmaması gerekiyor. Bu hukuken bir suç. Böyle olmasına rağmen, bu yasa çıkmasına rağmen şehrin merkezinde yaklaşık 400 kişinin yaşadığı sitenin içerisinde bu hayvanlar bir kulübe yapılarak yönetici tarafından, bir de sorumluluk sahibi olan yönetici tarafından besleniyor. Bu kesinlikle bir suç ve yasak, hukuken yasak. O yüzden hemen hukuki süreç başlatıldı ve başsavcılık yaptığı çalışmada son çıkan hukuki düzenlemelerle göz önüne alarak tutuklandılar ve içerideler. Bundan sonra Asiye kızımızın yaşadığını yaşatmamak için alınması gereken tedbirler var, görevler var. Tam bu noktada bizim özellikle bu tehlike arz eden hayvanlarla alakalı, ya işte biz götürecektik de yer bulamadık dedikleri hiçbir mazeret yok. Gaziantep Büyükşehir'in hem mevcut barınağında hem de daha yeni yapılacak barınakta da, bitmiş olan barınakta da biz bütün sivil toplumla, vakıflarla, muhataplarımızla önce doğru projeyi çalıştık. En doğru projeyi onların da bize verdiği bilgilerle hemen ihalesini yaptık, bitirdik ve tesis tamamlandı. O yüzden benim özellikle hemşehrilerimden istirhamım, bizim 153 hattımız var. Bu 153 hattında insana zarar veren, bugün tehlike arz eden hayvan türlerini besleyenler varsa, beslemeye devam edenler varsa, çocukların hepsi bize emanet, hemen bize bildirsinler. Bizim hızlı bir şekilde onları alıp onları barındıracak, onları rehabilite edecek, kısırlaştıracak, aşılayacak sistemimiz mevcut.
Evet, bu